İstanbul Mecidiyeköy'de İETT otobüsünü son anda kaçıran genç olmadık bir yola başvurdu. Yolcu dolu otobüsün önünü kesti. Üstelik dakikalarca da çekilmedi.
Durak harici alamam, yasak. Mal ya. Çık.
Son anda kaçırdığı otobüsün önünü kesti. Dakikalarca çekilmedi.
Çık oradan. Yasak oğlum, yasak. Ya rahatsız mısın sen? Polisi arasana.
Mecidiyeköy Arnavutköy seferi yapan İETT otobüsü duraktan hareket ettikten hemen sonra bu genç yola fırladı. Şoförden kapıyı açmasını istedi.
Durak harici alamam diyorum sana. Çık. Deli mi ne ya?
Binemeyince otobüsün önünde yürümeye başladı.
Ya tam sapalaksın, yemin ediyorum var ya. Ya çık diyorum sana. Açamam kapıyı.
Şoför de yolcular da isyan ederken otobüsün önünü kesen genci bir adam kolundan tutup uzaklaştırdı.
Zekalı ya.